Hayır söz, hayır fikir, hayır amel, doğru söz, doğru fikir, doğru amelle yüreğinizde ata güneş olsun. Aziz arkadaşlar, ilk önce hepinizi selamlıyorum ve bugünkü konumuz Oğuz Türklerin e, mitolojisidir. Yani Oğuz Türklerin din tarihidir. Ergün Candan'ın yazdığı Türklerin e, Gök Tanrı Dini ile ilgili konuşacağız. Ve ilk bölümüne başlayalım ve bu sayfa on birden e, altmış bire kadar Türklerin e, tarihini içeren bir kitaptır. Mitolojisi okuyabilmek. Yaptıkları bu işte öyle bir başarılı oldular ki aradan geçen bunca zaman rağmen kuşaktan kuşağa aktarılarak gelen mitolojik hikayelerin ardınca sıralar, e, sırlara ulaşabilmek uzun bir süre mümkün olamadı. Bugün bile ezoterik bilgilerle mitolojileri yorumlama, yorumlamayanlar için bu sırlar gizliliğini sürdürmeye devam etmektedir. Efsane küçük parça, parçasıyla gerçek, büyük bir parçasıyla hayaldir. Efsanedir, küçük bir e, parçasıyla gerçek, büyük parçasıyla hayaldir. Eski Türkler dişi bir kurdun oğulları ve kızları olarak doğduklarına inanmıştı. Mitolojiler ne yazık ki günümüzde hala okullarımızda öğrencilerimize bu şekilde gösterilmekte ve bu şekilde öğretilmektedir. Bu yanlış anlayışın henüz düzeltilmemiş olması okullarımızdaki öğrenmenin sisteminin ezoterik bilgilerin göz ardı edilmesinden kaynaklanmaktadır. Her ne kadar okullarımızda bu düşünce sistemi varlığını sürdürse de günümüzde birçok kişi kendi özel imkanlarıyla yaptıkları inceleme ve araştırmalarıyla mitolojilerin, e, mitolojilerin ardında çok önemli ezoterik bilgilerin bulunduğunu artık fark etmiş durumdadır. Her geçen gün artan büyük bir okur kitlesi Batı'nın öğretileri, inisiyatif çalışmaları ve ezoterik bilgileri araştırmaktadır. O kurt bildiğiniz kurt değildir. Atalarımız dişi bir kurdun oğulları ve kızları olarak doğduklarına inanmamışlardır. Bu sözü birçok yerde duymuş ve okumuşsunuzdur. Türkleri kurttan türediklerine inanıyorlar diye bir yorum hem mitolojilerin sembolik bir dille ezoterik bilgileri anlattıkları göz önünde bulundurmamaktadır ve eski devirlerde yaşayan insanların zihinsel yaptı, yapılarının gelişmemiş çok geri düzeyde olduklarına dair yanlış ön kabulden kaynaklan, e, kaynaklanmaktadır.
Türk mitolojisinde kurttan türeyiş efsanesi var diye atalarımızın kurttan doğduğuna inandıklarını söylemek yapılan yanlış bir yorumun sonucudur. Evet, Türk mitolojisi en önemli ögelerden kurttan türeyiş efsanesi ama bu efsanenin içerdiği bilgi bu değildir. Çünkü o kurt dağlarda dolaşan bildiğimiz kurt değildir. Diğer efsanelerde olduğu gibi Türk mitolojisinde geçen kurttan türeyiş efsanelerini de doğru okuyabilmek için ezoterik bilgilere ihtiyaç yoktur. Aksi takdirde mitolojik hikayelerde bir zamanlar anlatılmış olan gerçeklere ulaşabilmemiz mümkün olamaz. Geçmiş devrin insanları. Mitolojileri gerçek kimliğiyle ele almak için öncelikle bu metinlerin kimler tarafından oluşturduğunu iyi tespit etmek gerekir. Bu metinleri ilk, ilk oluşturanların zihinsel olarak bizden çok geri düzeyde olduklarını ve onların ateşe, taşlara taptıklarını düşünüyorsak ve böyle ön kabulün arkasında meseleye bakıyorsak, mitolojik metinler bizim için güvenilmez, akıl dışı hikayelermiş gibi gelecekte günümüzde hala böyle bir geleneksel anlayışın hakim olduğunu görmekteyiz. Okullarımızda öğrencilerimize öğretilen geleneksel kabul görmüş anlayış, geçmiş devirlerde yaşayan insanların putperest bir toplum oldukları yolundaydır. Ancak mesele ezoterik bilgilerin ışığında ele alındığında tarihin hiçbir dönemde hiçbir toplumun putlara tapmadıkları görülmektedir. İlkel olarak adlandırmaya çalışılan toplumların bünyesinde yaşamış olan insanların en büyük özellikleri okullarda öğretilmeye çalıştığı gibi putperest olmalarıdır. Evet, ilk okula başladığımız günlerden üniversitenin son yıllarına kadar dünya insanın geçirmiş olduğu tarihsel sürecin başlangıç noktası olarak bizlere hep taş devri, taş devrinin ilkel insanları gösterilmiştir. Bu tarihsel kronolojik yapının içinde bizlerden gerek bilimsel gerekse spiritüel alanda çok daha ileri, ileri seviyede oldukları bilinen Mu ve Atlantis uygarlıkları e, yer verilemez. E, Tibet'teki bir mabette saklanan ve bazı rahipler tarafından kendisine açıklanan Nacal yazıtlarının edindiği bilgiler ışığında bin dokuz yüz yirmi yedi yılında James e, Churchward tarafından çizilen Mu haritası. Gördüğünüz gibi.
Bu alanda Türkiye'nin ilk araştırma daha önceki kitaplarımda da sizlere aktarmış olduğu gibi Atatürk tarafından gerçekleştirilmiş ve yurdumuzda Mu ve Atlantis uygarlıklarıyla ilgili kapsamlı bir araştırma bizzat Atatürk tarafından yaptırılmıştır. Ne yazık ki kendisinden sonra bu alanda resmi ve bilimsel hiçbir araştırma yapılmamış. Atatürk ortaya çıkarttığı bilgiler üzerinde bilimsel çevreler yeterince durmamış, hatta böyle bir araştırmayı görmemezlikten gelmişlerdir. Atatürk'ün yaşamının son yıllarında yaptırmış olduğu o araştırma daha derin e, ve Atatürk'ün ortaya çıkarttığı bilgiler üzerinde bilimsel çevreler e, yeterince durmamış, hatta böyle bir araştırmayı görmemezlikten gelmişlerdir. Atatürk'ün yaşamının son yıllarında yaptırmış olduğu o araştırma daha da derinleştirilmiş ve üzerinde bilimsel araştırmaları gerçekleştirilmiş olsaydı sadece mitolojilerin içeriklerine ulaşmak değil, dinlerin de asıl içeriklerine ulaşabilmek mümkün olabilirdi. Ama bunun istemediğini hepimiz biliyoruz. Özellikle de dinlerin gerçek içeriklerinin su üstünde çıkması hiçbir zaman istenmemiştir. Dinlerin bu içsel bilgilerini ortaya çıkarmak için İslamiyet içinde yürütülen batılı çalışmalar tarihinin her dönemde din dışı çalışmalar olarak nitelendirilmiş ve halka bu düşünce dini otoritelerce sunulmuştur. Böylelikle halkın bir bölümü bu bilgilerden uzak kalmış ve onlara dini bilgiler kendilerine e, anlatılan ibadet ve iman aşamasından öteye geçememiştir. Atatürk'ün yaptırdığı ve kendisinin bizzat ilgilendiği bu araştırmaların büyük kaybı olmuştur. Atatürk tarafından çeşitli profesörler ve bilim adamlarınca gerçekleştirilen bu araştırmalar sürdürülmüş olsaydı bugün okullarımızda öğretilen tarihsel kronoloji ve dinler tarihi çok farklı noktalara getirilebilirdi. Ancak ne yazık ki bu mümkün olamamıştır. İlkel insanlar kimlerdir? Günümüzde kabul görmüş geleneksel anlayışa göre ilkel diye, diye nitelenen bu insanlar mağaralarda yaşayan, karınlarını avcılıkla doğuran, doyuran ve ateşi bilmediklerinin içinde avladıkları hayvanları çiğ çiğ yiyen insanlardı. Boş zamanlarda da mağara duvarlarına resim yaparlardı. Bu ilkel insanlar bir gün gökyüzünden gelen yıldırım e, vasıtasıyla ateşi tanımışlar. Avladıkları hayvanları pişirmeye başlamışlar. Karınları doyduktan sonra da ya kardeşim bizi yaratsa yaratsa herhalde bizi ve e, bu gökyüzünden gelen ete, e, ateş, ateş yaratmışlar de, demişler ve başlamışlar ateşe tapmaya. Bir başka ilkel toplulukta yok demiş. Biz küçücük ateş parçası yaratmış olamaz. Yaratsa yaratsa gökteki büyük ateş yaratmıştır. Bu yüzden biz en iyisi büyük ateşe tapalım ve başlamışlar güneşe tapmaya. Dünyanın başka bir yönesinde yine bir grup insancık toplanmış. Elinden böyle bir güzel yontma e, işe gel, e, gelen birkaç ilkel ve bir ay, e, bir araya gelip tahtadan veya e, ya da taştan koskoca bir heykel yapmışlar. Sonra karşısına geçip ey insanlar, işte bizim yaratmış e, yarattığımız Yaratıcımız budur. Bizi bu yarattı. Bundan sonra artık hepimiz buna tapacağız demişler. Ve başla, e, başlamışlar kendi elleriyle yapmış oldukları o heykele tapmaya. Bunlar benzer görüşler yıllardır savunmaya çalışmıştır. Şimdi bir an için lütfen mantıklı olarak düşünelim. Normal zekaya sahip bir insanın kendi elinin ürünü olan bir nesnenin kendisini yaratmış olabileceği düşünebilir mi acaba? Biz şu anda böyle bir şeye inanabilir miyiz? Önce oturup bir totem yapacağız, sonra onun karşısına geçip biz bunu totem yarattı diyeceğiz. Peki biz e, şu anda böyle bir şeyin do- doğru olabileceğini inan, inanmıyor muyuz da? Acaba o devrin insanları buna nasıl inanmışlardı dersiniz? O devirdeki insanların böyle bir şeye inanmış olabileceği fikrine ancak biz nasıl inanabiliyoruz? Yoksa devirdeki o devirdeki insanların zeka seviyelerinin çok geri olduğunu ve in, e, zihinlerinin çok fazla çalışmadığını düşünebiliyoruz, e, düşünüyoruz. Eğer böyle düşünüyorsak böyle bir yanılgı içinde olduğumuzu söyleyebilir, e, söyleyebilirim. Mitoloji oluşturan efsaneler inceliğinde ve bu hiçbir de böyle olmadığı rahatlıkla görülebilir. Çünkü mitoloji, e, mitolojileri oluşturan zekalar bize şu anda bilmediğimiz birçok sırra e, sahip kişilerdir. Onlar bu bilgileri mitolojiler vasıtasıyla bizlere aktarmaya çalışmışlardır. Hepinize teşekkür ediyorum. Atamız var olsun. Evde kalın.